Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere okul için atıştırmalıklar adlı bir video çekiyorum. İsterseniz hemen videomuza geçelim. İlk atıştırmalık için gereken malzemeler sütlü ya da fındıklı çikolata, isteğe bağlı. İsterseniz bitter ya da antep fıstıklı çikolata da kullanabilirsiniz ama ben sütlü kullanacağım. Daha kolay eriyeceğini düşündüğüm için. Daha sonra şekilli bir kap mı diyeyim. Hani siz EOS kutusuna falan da yapabilirsiniz. Daha güzel gözükür ama benim EOS'um yok. Ben de lip balm kutusuyla yapmak istemedim. Hijyenik olmaz diye. O yüzden şöyle sakız kalıplarına koyacağım. Bence çok hoş bunlar. Birinci atıştırmalığımız için gereken tek şey buydu. Konuşuyordum. Bir de ocak gerek çikolatayı eritmek için. İkinci atıştırmalığımız için gereken tek şey kaşar, bir de tost makinesi. Her neyse, isterseniz hemen videomuza geçelim. Ben çikolatalarımı Belmari usulü deniyor sanırım. Belmari usulü eriteceğim. Kaynayan suyun içine bir tencere, yani tencerenin içine bir kase koydum. Şimdi çikolatalarımı atıyorum. Ve yaklaşık 10-15 dakika bekleyeceğim. Maksimum 20 dakika sonra bunların hepsi erimiş olacak. Arkadaşlar yaklaşık 5 dakika geçti. Yani çikolatalarım tahmin ettiğimden daha kısa sürede eridi. Şimdi bunları sakız kutuma koyacağım. Arkadaşlar erittiğim çikolatamı gördüğünüz gibi koydum. Şimdi bunu 5 dakika ile 10 dakika arası buzlukta bekleteceğim. Arkadaşlar çikolatamız donarken ben de ikinci atıştırmalığı göstereceğim. İkinci atıştırmalık için tek gereken malzeme kaşar ve bir tane tost makinesi. Kaşarlarımı tost makinesinin üstüne gelişigüzel diziyorum. Hiçbir şekilde ekmek falan koymuyorum. Ben bunu okula giderken her sabah yiyorum denebilir. Her sabah olmasa da yiyorum. <laughs> Şunu tam ortadan ikiye bölmemişim. Koyduktan sonra bunların kızarmasını bekliyorum. Hiçbir şekilde böyle kapağını öne indirmiyorum. Yoksa kızarmazlar, yukarı yapışırlar. Ben normal böyle kızarmalarını bekleyeceğim. Ama siz üstüne de indirebilirsiniz. Ben hiç denemedim üstüne indirerek yapmayı. Deneyenler varsa yorumlara yazsın lütfen. Arkadaşlar kaşarlarım kızarmaya başladı. Gördüğünüz gibi fokur diyorlar ama daha tam kızarmadılar. Yaklaşık 5-10 dakika daha kızaracaklar. Arkadaşlar kaşarlarımın çoğu kızardı. Şimdi bunları çatal yardımıyla tost makinesinden çıkartacağım. Şöyle hemen aşağı itiyorum. Şöyle bir görüntüsü oldu. Bence çok güzel. Şöyle bir tabağa koyuyorum ben şimdilik. Şimdi diğerlerini çıkartacağım. Siz isterseniz bazılarını yarım pişirebilirsiniz. Öyle çok daha güzel olacaktır. Şöyle aşağı düşürüyorum hemen. Şöyle bir görüntü oluyor. Şimdi ben hepsini çıkartacağım. Arkadaşlar iki atıştırmalığım da oldu şöyle. Görüntüsü böyle oldu bunun. Her neyse düştü. Şimdi bunun ben tadına bakacağım. Zaten tadını biliyorum ama.
Gerçekten çok güzel. Yapmanızı kesinlikle öneririm. Evde daha fazla kaşar olsaydı ben yapardım ama her sabah yaptığım için bitti. Çikolatalarım da böyle oldu. Şimdi bunları bıçak yardımıyla çıkartacağım sakız kalıplarından. Bıçakla olmuyormuş. Ben de ilk defa denediğim için bunu. Şöyle ittirebildiğim kadar. Gördüğünüz gibi çıktı. Ben şimdi bunların hepsini çıkartacağım. Arkadaşlar hepsini çıkarttım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oldu. Nedense hep şanssızlıklar beni buluyor. Şöyle çikolatalarım böyle oldu ve kızartmalarım da böyle oldu. Ben tatlarını gerçekten çok beğeniyorum. Şöyle hemen tadına da bakayım bunun. Bunları yarın okula götüreceğim. Tabii ki de çikolatadan farksız ama şekilli oluyor. Bence güzel. Her neyse bu videom bu kadardı. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.